Bu madalyayı benimle beraber görev yaparken Libya'da, Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta sizin emirlerinizi hayata geçirmek için şehit olan arkadaşlar.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Milli İstihbarat Teşkilatımız son dönemdeki operasyonlarıyla CIA ve Mossad'a parmak ısırttı. MİT öyle bir ders verdi ki bu kez asla unutamayacaklar. MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri koordinasyonuyla sınır ötesi terörist temizliği hız kesmeden devam ediyor. 2016'dan bu yana kırmızı, mavi, yeşil, turuncu ve gri olmak üzere 5 kategoride listelenen üst düzey yönetici konumundaki yüzlerce terörist nokta operasyonlarla etkisiz hale getirildi. Bunun şimdilik son örnekleri de terör örgütü PKK-KCK'nın sözde asayiş sorumlusu Halit Reşo Kasım'ın Irak'ın kuzeyindeki Sincar'da ve PKK-YPG-YPJ'nin sözde Münbiç sorumlusu Uman Derviş'in Suriye'nin Münbiç bölgesinde peş peşe susturulmaları. Sadece son bir ayda da Kuzey Irak'ın Süleymaniye kırsalı ya da Gara'da gerçekleştirilen nokta operasyonlarda da terör örgütü PKK ve türevleri, YPG-PYD ya da diğerlerinin kritik isimleri etkisiz hale getirildi. Yani onlar da daha öncekiler gibi ininden başını çıkardığı anda işaretlendi ve vuruldu. Hem de kendileri açısından karargah olarak gördükleri ve onlara kimse erişemez diye gizemli havaya soktukları yerlerdi. Dolayısıyla PKK'nın ve türevi örgütlerin tüm kampları ve teröristlerin hareketlerinin izlendiği ve MİT'in hepsinin ensesinde olduğu açık. Irak, Suriye, Kandil, Sincar, Gara, Mahmur, Münbiç fark etmiyor. Terörist nerede başını çıkarırsa görülüyor ve avlanıyor. Tabi bu da terörist başları Murat Karayılan, Cemil Bayık başta olmak üzere hedefteki diğer teröristlere olduğu kadar bugüne dek ve hala onları koruyup kollayan ülkelere, özellikle de gizli servislerine mesaj aynı zamanda. Çünkü bu bölgede cirit atan ve bugüne dek sızdırdıkları istihbaratlarla teröristleri yönlendiren ya da risk altındaki bölgelerden uzaklaşmalarını sağlayan CIA ve Mossad'a da doğrudan şu demek: Bakın, sizin desteklediğiniz bu teröristleri, inlerini biz teker teker temizliyoruz ve temizlemeye de devam edeceğiz. Yani ne olursa olsun biz bu konuda kesin kararlıyız. Bunlar Türkiye'nin MİT'in istihbarat anlamında çok önemli bir yerde olduğunun somut kanıtı. MİT olarak kanallarının çok daha güçlü olduğunu, teşkilatın Suriye'de, Irak'ta yerleşerek ne kadar etkili hale geldiğini gösteriyor. MİT'in o bölgede görevlendirdiği beyin ve yerel haber elemanlarıyla bu işleri takip etmek anlamında. Bu da Türkiye'nin istihbaratta yapılandırılan dış operasyonlar bölümünün yetki verilen birimin artık Suriye'de, Irak'ta veya başka bir yerde belki Avrupa'ya iyice nüfuz ettiğini, buralarda istediği bilgileri aldığını, istediği kişileri takip ettiğini ve fırsatını oluşturarak bu insanlara müdahale edildiğini gösteriyor. Bu çok önemli bir yeterlilik, özellikle de istihbarat savaşlarının yaşandığı bir bölge için. Bu başarıda daha başka etkenler de var elbette. Mesela dün konuştuğum istihbaratçılar şöyle diyorlar.
Evet, insan istihbarat ağı ve teknik takip imkanları çok gelişti ama başarıdaki en önemli etkenlerden biri de hızlı karar alma süreci. Yani bürokrasinin azalması. Çünkü geçmişte yaşanan sıkıntı neydi? Siz hedefinizi tespit ediyordunuz ama onaylanma süreci olabilecek siyasi sonuçları nedeniyle ta başbakana kadar gidiyordu. Bu nedenle de en azından 2-3 gün geçerdi. O yüzden de hedefi kaçırabiliyordunuz. Askere bile teröristin yerini söylediğiniz zaman onların içindeki karar alma mekanizması nedeniyle adamlar kaçabiliyordu. Ama bu süreç şu anda çok kısaldı ve adamlar daha yer değiştiremeden, kaçamadan operasyon gerçekleştiriliyor. Yani hedef tespiti, risk analizleri ve onay süreci çok süratli gelişiyor. Çünkü sonuçta karşı taraf tuzak da kurmuş olabilir. Bunların hepsi değerlendirilip bu karar alma süreçleri şimdi çok hızlı yapıldığı için de başarı sağlanıyor. Kısacası dememiz o ki, gelişen teknik takip imkanları hem de güçlü istihbarat ağıyla artık MİT doğrudan kendi istihbaratını kullanıyor. Amerika'dan bilgi almıyor, kimseye bilgi vermiyor. Kendi haber ağından teröristlerin yerini, koordinatlarını tespit ediyor, gidip orayı vuruyor. Yani istihbarat anlamında Amerika'ya bağımlılık yok. Dolayısıyla da onların yalan yanlış yönlendirmeleri de söz konusu olmuyor. Tabii en önemlisi de istihbarat ve operasyonlar konusunda artık bilgi sızması da yok. MİT ve TSK öyle gizli, öyle seri hareket ediyor ki bölgedeki Amerika ve İsrail ajanlarının dahi haberi olmuyor, olamıyor. PKK'yı koruyup kollayan CIA, Mossad teröristlere tüyün buradan mesajını ulaştıramıyor. O nedenle bu operasyonlar Türkiye'nin terörü, teröristi kaynağında yok etme kararlılığı kadar buna dönük imkan ve kabiliyetini de çok net ortaya koyuyor. Tabii buna dönük siyasi irade ve kararlılığı da. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın hayatı son dönemde bir hayli fazlaca araştırılıyor. Peki İbrahim Kalın kimdir? Nerelidir? Kaç yaşındadır? İbrahim Kalın hakkında merak edilenleri sizler için araştırdık. İbrahim Kalın, Erzurum İspirli bir ailenin çocuğu olarak 15 Eylül 1971 tarihinde İstanbul'da doğdu. 11 Aralık 2014'ten beri Büyükelçi sıfatıyla Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın sözcülüğünü, 2018 yılından itibaren Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu Başkan Vekilliği ile Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı görevini yürütmektedir. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde 1992 yılında lisans eğitimini tamamladı. Yüksek lisans tahsilini İslam düşüncesi ve felsefe alanında Malezya'da tamamladı. George Washington Üniversitesi'nde Beşeri Bilimler ve Mukayeseli Felsefe alanında Molla Sadra'nın Bilgi Teorisi ve Antisubjektivist Bir Epistemolojinin İmkanı başlıklı teziyle 2002 yılında doktor oldu. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi'nde akademik araştırmalar yaptı. College of the Holy Cross, Georgetown Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi'nde İslam düşüncesi ve İslam-Batı ilişkileri üzerine dersler verdi. Toshihiko Izutsu'nun İslam'da Varlık Düşüncesi ve Şazeliye tarikatının Darkaviye kolunun kurucusu Mulay el-Arabi et-Darkavi'nin Bir Mürşidinin Mektupları adlı kitabıyla Halil İnalcık'ın İstanbul Bir İslam Şehri adlı makalesini Türkçe'ye çevirdi. 2005-2009 yılları arasında Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'nın kurucu başkanlığını yaptı. 2007 yılında İslam ve Batı başlıklı kitabı yayımlandı. Bu çalışmasıyla Türkiye Yazarlar Birliği'nin Fikir Ödülünü aldı. Macmillan Encyclopedia of Philosophy, Encyclopedia of Religion ve Oxford Dictionary of Islam gibi ansiklopedilere katkılarda bulundu. 2014 yılında Akıl ve Erdem, 2015 yılında Varlık ve İdrak, 2016 yılında ise Ben, Öteki ve Ötesi, İslam-Batı İlişkileri Tarihine Giriş başlıklı kitapları yayımlandı. 2009'da dış politikadan sorumlu Başbakan Başdanışmanlığı görevine getirildi. Ocak 2010'da kurulan Başbakanlık Kamu Diplomasisi Koordinatörlüğü'nün ilk koordinatörü oldu. 2012 yılında Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı görevini üstlendi. Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasıyla birlikte Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcılığı görevine getirildi. 2014 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Büyükelçi sıfatı verilerek Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü tayin edildi. 2014 yılından itibaren Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Başkan Vekilliği ve Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı görevini yürüttü. İbrahim Kalın, Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olmasıyla birlikte Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na atandı.